Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda görmüş olduğunuz gibi şöyle enjektörlerimiz var. Bunlar Astra F 1.6 Sportif modelin enjektörleri arkadaşlar. Bir tane abimiz sıkıntı yaşamış. Araba benzinde problemli çalışıyormuş. Yani sirkeleme falan yapıyormuş. LPG'de hiçbir sorun sıkıntı yokmuş. Ben de bunu duyunca enjektörleri söktürdüm ve göndermesini istedim. Şimdi arkadaşlar bu enjektörleri şöyle bir selülozik tiner ve balata spreyi yardımıyla temizlik yapacağız. İlk önce yapmamız gereken işlem şu. Yaklaşık bir saat, yarım saat, bir saat bu enjektörleri selülozik tinerde bekleteceğiz arkadaşlar. Hani kiri pisliği çözülmesi için. Onu yaptıktan sonra tekrar nasıl bir işlem uygulayacağımı göstereceğim size. Şimdi güzelce bir kaba tinerimizi koyalım ve enjektörlerimizi tinerde bekletelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tinere koydum. Enjektörler işeme yapıyor. İşeme yaptığı için araba doğal olarak sıkıntılı çalışıyor. Şimdi tinerde bekletme işlemimizi yapalım. Daha sonra tekrar videoyu çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Biraz erken çözdü tiner. Yani bir yarım saat falan tutmuş oldum. Şimdi eldivenlerimi giyip bunları çıkaracağım. Daha sonra size yaptığım aparatı göstereceğim. Bu aparat YouTube'da birçok kişi de hani yapmış bunu ama bizim Türkiye'de pek yapan yok bu şekilde. Ben de oradan esinlenerek böyle bir şey yaptım. Hani onlar tinerde bekletmiyor tabi. Biz tinerde pisliği gitsin diye bekletiyoruz. Hani böyle bütün tortular falan gitsin diye. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Size ne gerekiyor? Size şöyle bir tane şırınga arkadaşlar. Şöyle bir şırınga elde edeceksiniz, alacaksınız. Bu şırınganın arka tarafına şu LPG gaz hortumları olur böyle. Ondan bir parça. Burasına da oturması için kağıt bant veya artık siz ne dolarsanız o öyle bir şey sarmanız gerekiyor. Yani buradan hava almaması için. Şöyle bir sistem oluşturduk. Diğer ihtiyacımız olan şey ise şu şekilde bir balata spreyinin kafası arkadaşlar. Bunu da şuradan delikten geçirip sıkı bir şekilde şöyle. Burayı isterseniz hafifçe bir ısıtarak bunu tutturabilirsiniz. Gene tam oluyor genelde. Şimdi bunu da böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir aparatımız olmuş oluyor. Şimdi bu aparata ne geçecek? Şuradan hemen tinerden çıkaralım. Tinerden çıkaralım arkadaşlar. Şimdi bu aracın üst yakıtın giriş yaptığı kısmı arkadaşlar. Bunu yakıtın giriş yaptığı yerdeki lastiği çıkarıyorum. Lastik çünkü olmaz. O-ring lastiği çıkarıyorum. Koyuyorum şöyle. Şimdi burasını buna takıyorum arkadaşlar.
Evet, şu şekil. Şöyle yaptım. Bakın. Bunu bu şekilde taktım. Şimdi daha sonra bir tane adaptöre ihtiyacımız olacak. Veya bir tane aküye. Şimdi bu görmüş olduğunuz balata spreyini de takıyorum arkadaşlar buna. Yapacağımız işlem bu şekilde başlayacak. Şimdilik çıkarıyorum. Adaptörü ayarlayayım, hemen tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem başlıyor. Adaptörümüzü ayarladım. Şimdi o adaptöre şöyle şeyin görmüş olduğunuz, enjektörün görmüş olduğunuz şuradan bir kısmına şeyini bağlayacağım direkt. Eksiği bağlayacağım. Biz artıyı değdirdikçe atmaya başlayacak. Şöyle kablo bağlantısını yapayım. Yani 9 volt verseniz de olur. Enjektörün açılıp kapanmasını sağlayacağız bu şekilde. 9 volt verseniz de olur. Fark etmez. Ben şu enjektörün buraya değdikçe bakın sesi duyun şöyle. Bu şekilde açıp kapanacak arkadaşlar enjektör. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sistemi kurdum. Şimdi tek başıma çalıştığım için mecburen anahtar da yapmak zorunda kaldım şöyle. Bas çek anahtar. Şimdi buradan ister 12 volt ister 9 volt verin ama sürekli elektrik vermeyeceksiniz. Sürekli elektrik verirseniz sıkıntı yaşatırsınız. Şimdi burasını güzelce taktım. Tekrar bir daha tazeledim arkadaşlar. Güzelce biraz daha streç falan sardım hava almasın diye. Fazla aşırı şey yapmıyoruz. Basınç vermiyoruz. Aslında oradan tutabilsem bir kişi daha olsa yanımda süper olacak ama. Şimdi sıvının tam gitmesi gerekiyor enjektöre. Sıvının gitmesi için şöyle biraz doldurmam lazım. Şu şekil. Evet. Böyle dik yapmam lazım. Yoksa şey oluyor.
Evet arkadaşlar, şu anda temizlemeye başladı. Bu şekilde akanlara aldanmayın. Akanlar aşağıdan sızanlar arkadaşlar. Evet. Enjektörümüz bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Temizleniyor. Şu bir tane kablosunu çıkaracağım. Şimdi şurayı ne kadar sağlam yaparsanız o kadar iyi. Buradan sızıntı yapmaması lazım. Çünkü basıncı yediği zaman buradan sızıntı yapıyor. Şimdi tekrar takıyorum. Tam sizin net görebilmeniz için biraz kaldıracağım arkadaşlar şöyle. Evet. Şimdi tekrar basıncı veriyorum. Evet, ister istemez maalesef bu sefer de buradan çıktı. Basınç fazla oluyor. Doğal olarak bir yerden atıyor. Evet, şimdi tekrar devam ediyorum. Yani atışı görün diye böyle yapıyorum. Evet. Buna yeterli. Şimdi bunu çıkarıyorum. Diğer soketinden de çıkarıyorum bunu. Şimdi diğeriyle farkını göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Şimdi diğer bir tanesini daha alayım geleyim. Ne kadar büyük fark olduğunu göreceksiniz hepiniz. Evet. Bu tinerden daha yeni çıkardım. Tinerden yeni çıkardım şimdi. Şimdi bununla devam edeceğiz. Tekrar bağlantılarını yapıyorum. Şuraya basılı tutmam lazım bunu koyarken. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın bunu da yapacağım. Arkadan taktım. Bakın ilk başta işedi. Ama artık şimdi fıstık gibi atmaya başladı. Bakın. İşte benzini böyle atmak yerine işediği zaman araba tekliyor arkadaşlar.
Evet, bu şekilde atması lazım. Bu da tamam. Bu da yeterli. Bunun da bağlantılarını sökelim. Şimdi arkadaşlar diğerine bakacağız. Yine nasıl işediğini görmeniz lazım. Şimdi öbürünü de getirelim. Evet arkadaşlar, o-ringlerini çıkartmayı unutmuyoruz. Öbürünü de buraya koydum. Şu o-ringini çıkaracaksınız, yoksa sıkıntı olur. Taktım. Şimdi yine tertibatını yapalım. Güzelce takalım arkadaşlar. Evet, şunu da takalım. Şimdi bu yeni taktığım spreyle basıyorum şu anda. İlk harekete dikkat edin. Bakın. Bütün gözlerden vermiyor. Biraz sonra evet, bakın bakın yelpazelenmeye başladı. Çok güzel olmaya başladı. Evet. Şu anda bu da bu şekilde. Diğerine bakacağız. Diğerini yapacağız. Yine o-ringini çıkaralım şöyle. Enjektörlerde mantık bu arkadaşlar. Genelde bu benzin enjektörlerini temizlemiyor firmalar. Genelde hep şeyleri temizliyorlar. Nedir onun adı? Genelde dizel enjektörleri temizliyorlar ama benzinli enjektörlerin de temizlemeye ihtiyacı var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benzinli enjektör de temizlenmeye ihtiyaç duyuyor. Evet, yine anahtarımıza basalım.
Ve takalım. İlk hareketi dikkat edin. İlk harekete dikkat edin arkadaşlar. Yani ilk işemeye dikkat edin. Bakın. Bakın. Bir süre sonra şeye giriyor. Düzene giriyor enjektörler. Enjektörlerimizin sağlam olduğunun göstergesi bu. Kapalıyken kaçırmıyor. Bakın sprey daha düzgün atmaya başladı sprey. Şimdi şu aşağıdan damlayanlara bakmayın siz. Elime sızan malzeme onlar. Evet. Basınç azaldığı için artık tabii şey yapıyor. Şimdi hepsini bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle bir önerim daha var. Bu basınç yerine, yani şuraya balata spreyi yerine tiner de koyabiliriz. Bir de öyle deneyelim. Biraz tiner koyalım. Biraz tiner koyalım oraya. Bir de öyle deneyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu hazneye biraz tiner koyacağım. Şuradan çıkarttım. Bir de tinerle yapalım. Basıncı oluşturalım. Şöyle şu alttan kapatıyorum. Tineri dolduruyorum şuradan, bakın yavaşça. Evet, şu kadar bir tiner doldurdum. Şimdi enjektörümüzü takıyoruz. Şöyle eğelim. Enjektörümüzü takıyoruz. Tinerli görüyorsunuz şu anda. Arkadan bu şekilde tekrar yapıp balata spreyiyle basınç oluşturacağız arkadaşlar. Basıncı oluşturduğumuz zaman bu tiner de oradan çıkmış olacak ve pislikleri alıp temizlemiş olacak arkadaşlar. Gözenekleri tamamen açmış olacak. Evet. Şimdi basıncı oluşturuyorum. Balata spreyiyle.
Evet. Şimdi bu şekilde de yaptık. Tiner de gitti gırtlağına. Şimdi yapacağımız işlem şu. Güzelce o-ringlerini takacağız. Ve aracımıza montajını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz şu kısımlar bir süre sonra tıkanıyor arkadaşlar bunda. Şuradan memeler falan tıkanma yapıyor. Benzinin içindeki pislik nedeniyle ve püskürtme yapmıyor arkadaşlar doğru şekilde. Şimdi biz ne yapmış olduk? Temizlik malzemesi alıp işte vürtüm falan filan temizlik malzemesiyle uğraşacağımıza kendimiz böyle bir aparatla işlemi yapmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde yaparak siz de enjektörlerinizi temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aracınızda benzinle giderken farkı hissedeceksiniz arkadaşlar. Araba sanki böyle kükreyerek gidiyormuş gibi olacak. Şöyle bir durum var. Herkes diyor ki yani mesela araba işte benzini unuttu. Öyle bir dünya yok. Enjektörler işeme yaptığı için araba bir süre sonra benzinde daha az performans vermeye başlıyor. Yani boğuluyor. LPG'de işte çok güzel gidiyor, gazda benzinde gitmiyor bu araba diyorlar. İşte nedeni bu arkadaşlar. Sebebi bu enjektörlerin memelerinin bir süre sonra pislikle tıkanması ve iyi bir şekilde püskürtme yapamamasından kaynaklanıyor. Yani sebep şu. Bir süre sonra bu enjektörler iyi püskürtme yapamıyor. Görevlerini tam yerine getiremiyorlar. Bu nedenle araba benzinde düşük performansla çalışıyor arkadaşlar. Olay bu. Benzinde sıkıntı yaşayanlar LPG'de sorun olmayıp da benzinde sorun varsa bu sistemi yapacaklar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar. Destek için kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Akşam çekiyorum. Hani karanlık olduysa da kusura bakmayın. Umarım işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.